Arkadaşlar şu an Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Ömer var.
Arkadaşlar beni hatırlayan kimse yoruma yazsın lütfen. Abi ben hani şu Roblox'a saklambaç oynuyorduk ya Tuna'yla.
He.
Çok eskiden olmuştu o. Benim arkadaşlar. Ama artık Brawl Stars'a başladım.
Şu an o şeytan hediyesi.
Abi benim de var mı?
Sende yoktur ya. Sen açtın ya.
Abi yavaş gelir mi?
Hadi be yavaş gelsin. Aha yavaş geldi. Bir şey gelir ya.
What the?
Çünkü
Gelmedi yazık.
bak şimdi.
yüz kırk dokuzu ben bunu açabiliyorum. Dynamite.
Seni bir şuraya alalım. He. Oğlum yavaşladı la.
Hadi maça başlayalım bak.
O şey he he şimdi biletimizi aldık.
Benim de biletim var. üç oldu.
En kalitelisi de bende var. Oğlum ben buraya niye tıklayamıyorum?
otuz birinciyim ben.
Yemin et.
Abi Maxi. Abi, abi bu ne lan? Sigma.
Hadi bak.
Arkadaşlar benim kanal.
Hadi. Hadi.
Abi tek hesap. üç ilk tek hesap. Çift hesaplaşma oynayalım. Çift.
En kalitelisi de bende var.
Çift. Ablamda eskiden bu vardı. Lily vardı. Melody vardı.
Hadi.
Hadi başlayalım.
Bekle bekle.
Oğlum çift hesaplaşma seç lan. Ha ben seçtim doğru. Kankamız hazır verdi. Abi ben Griff'i seçmeyecektim. Juju, Juju'yu seçecektim. Abi kanka Dubai.
Habibi come to Dubai. Benim bir internet çöktü.
Hepinde yaşam
E, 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 e. Tutorial.
Miau miau miau. Miau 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 miau. Arkadaşlar ismimi böyle giriyor. Buluyorsunuz. Mue beni öldürdü. Dynamite beni öldürdü. Kanka kaç.
Ben bence giderim.
Edgar'a öl.
Hey selam. Senden bakarak oynuyorum la.
Git bak bak. <laughs> Bakma.
Hey selam ben Ada.
Sukik. Gel ben seni bir öldüreyim kardeşim. Atamazsın ki zaten.
Bir de hayalet Squeak'miş de neymiş?
Neymiş? Sıfır oluyormuşum. Neymiş? Kopya çekiyormuşum. Neymiş? Ya hocam ya. <laughs>
Aa, Allah ben gittim. Aa gitmedim.
Hepsinden yaşam.
Ne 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 ne. Abi hiçbirine vurmadım. Ben gidip daldım anasını.
Uy.
Hadi gel bakayım.
En kalitelisi de bende var.
Gel şimdi.
En
Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Kopya çekme.
en kopyası var.
Abi ben öldüm ya. Kaç.
Hep sen öldün.
Hep ben öldüm.
Bir kez de ben öleceğim.
Abi kırmızı şeytanlar seni öldürdü.
En kaliteli.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Ben aslında Juju'yu seçecektim ama. Yok başka bir Tabii ki de kimimizi seçelim?
Şimdi
Tabii ki de Chester Baba Bro. Wow.
dur ben şeyi kapatayım interneti.
Aha. Niye?
Oğlum bu sonra internet tükeniyor.
Evet arkadaşlar şu anda e, bir, bir yüz tane kupa alırsam ne oluyor arkadaşlar sizce? Abi daha cini açamadım. Cini açıyorum. Arkadaşlar iki dakika bekle. Be
Başladık. Heh geldim.
Hadi hazır ver.
Arkadaşlar bir sorunumuz oldu internetle alaka.
Ben zaten öyle dedim.
Evet.
Kardeş hadi bak hazır ver.
Dur bekle, karakter değiştireceğim la.
Cordelius seç. Cordelius daha iyi.
Ben Cordelius'ta kötü oynuyorum kardeş.
Griff'i seçti.
Juju'yu almayacağım mı?
Yok Chester alacağım. Abi sen.
Anladın mı?
Anladım. Abi hadi seyircilerle konuşun.
Gece.
Hızlı oyna.
Sen Ters Yüz ikiye gittin mi?
Sinemasına mı?
He.
Birinciyi izledim ama ikinciyi izlemedim.
Ben ikinciyi izledim.
Sinemasına gitmedim.
İkin, ikincide nostalji var.
mister Beast, mister Beast. Hadi gel. Oha Kenji seni öldürdü, bay bay.
Ana. Hadi bay bay.
Kenji yanıyor. Kenji'yi de öldürdü. <laughs> Kenji bay bay. Kenji. Kenji zaptırı baba. Abi Kenji'nin canı doldu ya. Aha geliyor. Bana, beni cehennem.
Aa.
Allah seni boş yere. Uy. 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 Torreira.
Ama dur ya.
Kurban olayım sana. Adamsın. Ay Kenji öldürsün.
Ana.
Kenji öldürsün. Kenji öldürsün. Kenji öldürsün. Oha Kenji öldürdü. Kenji öldürdün. Kenji öldürdün ama.
Yemin et.
Yemin ederim Kenji öldürdü.
<laughs> Kenji'yi öldürdün mü? Dur bakalım. En kalitelisi de bende var.
Oha on tane ne ara geldi lan? Kimi güçlendireceğim lan? Ne oluyor lan?
Dur, Kenji nerede lan?
Mister Ne ne?
Oğlum burada Kenji yok.
Boş ver.
Sen altıncı sınıf mısın?
Sus lan!
He, altıncı sınıf mısın?
Abi dördüncü sınıfım, sen üçüncü sınıf.
Sen abi dördüncü sınıf mısın?
Evet. Sen kaçıncısın?
He, o zaman üçte. Oğlum senin boyun uzamış la.
Hadi hadi başlat. Hadi hadi başlat.
Hadi bakalım. Bunu kazanırsak ben iki çarpı şeytan hediyesi alıyorum.
Ben de bunu kazanırsam cacık alıyorum.
Çocuk.
Evet. Oha, Sigma kartım var bebeğim. Abi ben Juju ile babam oynuyorum. Kim? Tamam. Wee wee.
Böyle. O yerinde dursana bir. Ay bir şey gösteriyor.
Abi bak uzağa kadar atabiliyorum. Toprakla da böyle suyun suyu su varsa suyun içine de atabiliyorum.
En kalitelisi de bende var. En sarışını da bende var.
Abi bu ne lan?
La şunu şey yapmaya çalışıyorum.
Beşiktaş'ta Yunuslar. Abi orada bir şey oluyor ama.
Şimdi ben nerede olduklarını bilirim.
Şurada mı?
Tam oradalar.
Bak oraya ipucu attım görsen.
En kalitelisi de bende var.
Hank.
En sarışını da bende var.
Anam ben ne ara buraya geldim anam.
Sen şey biliyor musun? Sarışın Filiz adında yıldız geliyor.
Fırtına yol geliyor. Yıldız geliyor.
Yıldız geliyor.
Altı yaşındaki çocuk güzeli.
Aldı. Geliyor.
Boncuk geliyor.
Boncuk geliyor.
Ben kimle oynasam? Frank'ın üç tane var. Arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Şu an sekizinci dakikayı yeni girdik. Ve burada videomuzu sonlandırıyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Alta Ömer'in e, kanalları kanalını da etiketleyeceğim. Bay bay.